Heh, tamamdır gençler. Kaydı açtım. Hocam geçen ders yaptığımızda e, alınan yol ve yer değiştirmeyi anlatmıştım. Toplam sınavınızda alınan yol, yer değiştirme, ortalama hız ve ortalama sürat kavramlarından dört soru çıkacak. Hatta bir soru soracağım. dört şıkkını isteyeceğim sizden. Her biri on puan olacak. Toplamda bugün burada yapacağım, anlatacağım şey kırk puanlık olacak. Bunu anlamaya çalışın. Özellikle de o özel üçgenler videosunu tekrar hatırlatıyorum. Geçen derste hatırlatmıştım. YouTube'daki o özel üçgenler videosunu kesinlikle izleyin. Onu bilmeniz gerekiyor çünkü burayı yapabilmeniz için. Hocam geçen ders ne yapmıştık? Bak şurası altı yüzdü. altı yüz metre yol gitmişti buradan, hatırlıyorsunuz. Burası sekiz yüzdü. Size demiştim ki bu hareketlinin buradan bu yolu izleyerek giden hareketlinin hızını, şey hızını değil pardon, aldığı yolu ve yer değiştirmesini bulun demiştim. Hocam bunları gene bulacağız ama burada soruyu şöyle değiştireceğim. Evden okula, evden okula yetmiş saniye, çok mu fazla olur bilmiyorum ama saniyede gelen, fazla oldu tabii ki. Hareketlinin, öğrencinin, belki arabayla gelmiştir. Öğrencinin A şıkkı aldığı yolu, bak aynı böyle bir şey olacak sınavda karşınıza çıkan. Aldığı yolu. B şıkkı neyi bulacaktık? Yer değiştirmesini. C şıkkı, yazım kötü olabilir. C şıkkı neyi buluyorduk? Ortalama sürat.
Hocam,
Efendim. Evet.
bunların yanlarına biz cevapları mı yazacağız?
Aynen cevapları yazacağım için böyle boş bırakıyorum.
Tamam hocam.
Burada cevapları yazacağız. Aldığı yolu, yer değiştirmesini, ortalama süratini, bir de D ortalama hızını bulun. Bulunuz diyelim.
Soru bu şekilde olacak. dört şıkkı, şıklı, her biri on puan, toplamda kırk puan. Hocam tabii bu kadar sayılar böyle mi olur, şekil böyle mi olur değişir. Hocam bunu nasıl yapıyorduk? Geçen ders şunu yapmıştık. Aldığı yolu hatırlıyorsunuz değil mi? Aldığı yolu ve yer değiştirmesini bulmuştuk. Tek tek yapalım tekrar hocam. Aldığı yolu nasıl buluyorduk hatırlıyor musunuz? Aldığı yolu. Bu adamın gittiği mesafeyi, gittiği, yürüdüğü toplam mesafe ya da araçla gittiği toplam mesafeyi hesaplayacaktık.
Hocam.
Bak neydi o? Hocam sağa doğru ne kadar gitmiş? altı yüz.
altı yüz,
Artı bakkal hesabı artı yukarı doğru ne kadar gitmiş kuzeye?
sekiz yüz.
sekiz yüz.
sekiz yüz,
E hocam topladım. Kaç metre gitmiş toplamda bu? Bunların yanında metreleri de var yazmadım.
bin dört yüz metre.
bin dört yüz.
Aynen bin dört yüz metre. Hocam bunda sıkıntımız olmaması lazım. üç beş tane mesafe de verse hepsini toplayacaksınız gençler. Aldığı yol bu kadar basit. Skaler bir işlem yapıyorsun. Hocam yer değiştirmesini bulurken üçgen çiziyorduk. Hatırlıyor musunuz? Ev ile okul arasındaki en kısa mesafeyi şöyle çiziyorduk. Şuydu. Düzgün çizebildiğim kadarıyla. Ve şu hipotenüsü yani doksanın karşısındakini arıyordum ben. Hocam bunu nasıl buluyordum? Bak şu altı değil mi? altının yani altının katı üç, dört, beşten geliyor. Şu sekizin katı olduğu zaman burası kaç oluyordu? altı, sekiz neydi üçgenimiz? altı, sekiz. Diğeri kaç oluyordu? Hatırlıyor musunuz? on. Aynen öyle. altı, sekiz, on. Bu da nereden geliyordu?
on.
Bunun temeli neydi? üç, dört, beşin katıydı bu değil mi? üç, dört, beşin katı. Hocam burada ben üçün katını, burada dördün katını gördüm mü? Burada beşin katını yapıştırıyordum. Bak ikişer katı hepsi, gördün mü? Hocam o zaman bak burada altı yüz sekiz yüz vermesi sana kıyak yapmış resmen. Demiş ki altı, sekiz, on olacak. E, on değil ama bunun yanında iki tane sıfır fazlalık vardı. Değil mi? Şu sıfırlar altı değil altı yüz. sekiz değil sekiz yüz. iki sıfır koymuş. E bunun yanına da iki sıfır koyarsak bin metre oluyordu değil mi? Bunu geçen ders yapmıştık. Yer değiştirmem benim kaçmış hocam? bin metre. Problem var mı? Şu ana kadar. Sanırım
Yok hocam.
Hocam.
bu üçgen kısmında sıkıntı yaşayanlar tekrar diyorum özel üçgenler videosuna bir baksın. Öde, ödev vermiştim zaten hepinize, onu izleyin diye. Hocam şimdi gelelim ortalama sürat. Ben bunları ilk kez görüyorum. Ortalama sürat ne demek? Ortalama hız ne demek? O kadar basit ki gençler. Bakın ortalama sürat, sürat diye yazayım. Sürat demek alınan yol Yol bölü zaman demek. Bölü zaman. Hocam ee, hız demek. Hız. Onu da yer değiştirme yer değiştirme bölü zaman diye buluyorsun. Hocam benim burada neye ihtiyacım var? Tamam. Alınan yolu buldum. Yer değiştirmeyi buldum. Zaman. E zamanı nerede vermiş bize abi? Sorunun içinde ne demiş sana? Hop. yetmiş saniye. Burada demek ki yetmiş saniyeyi kullanacağız. Hocam baktım. Ortalama sürati hesaplayalım mı beraber? Şuradaki. Sürat neydi? Sürat neydi? Alınan yol bölü zaman. Alınan yolu kaç bulduk? Söyleyin bana. Ne kadar yol almıştım ben?
bin dört yüz metre.
bin dört yüz metre. Tamam. bin dört yüz metreyi de şöyle kenara yazayım ayrıca. Hocam kaça böleceğim? Kaç saniyede almıştım bunu?
yetmiş.
yetmiş saniyede. yetmişe böldüm. yetmiş saniyeyi de buraya koydum. Hocam sıfırları bir götüreyim. yüz kırk bölü yedi. Bölünüyor mu? Bölünüyor değil mi? on dört ile yediyi sadeleştirirsem ne olur? Burada bir basit sadeleştirme yapalım. İki katı ya. Üstte iki kalır. Altta bir kalır. Değil mi? Sadeleştirdim bunları. E ikinin yanında bir tane de sıfır vardı. O zaman benim cevabım ne olacak?
yirmi.
yirmi. Altta bir olduğu için zaten yirmi bölü birden yirmi. Hocam birimi ne olacak? Bak neyi neye böldük biz? Metreyi saniyeye mi böldük? Değil mi? Hocam o zaman bunun birimi metre bölü saniye. Bak birimi de yazdık. Metre bölü saniye. Tamam. Hocam e, şey ortalama hızı da siz bulun bakayım. Kesirli bırakabilirsiniz. Kesirli çıkıyor. Ortalama hızı herkes bir hesaplamaya çalışsın bakayım. Ortalama hızı kaçtır? Önünüzde tekrar söylüyorum. Bu videoları izlerken ya da dersi dinlerken önünüzde karalama kağıdı olsun. Yazarak, yanlış yaparak öğreneceksiniz. Hocam hızı nasıl buluyorduk? Neyi neye bölüyorduk? Söyleyin bana bakayım.
Hocam bini yetmişe bölüyoruz.
Bini diyor. Hocam diyor benim al, şey yer değiştirmem bindi. Bin metre. Hocam e, zaman gene yetmiş saniye. Aynen öyle. E, bini yetmişe böldük hocam. Burada bir sıkıntı çıktı. Sıfırlar gitti ama yüz yediye tam bölünmüyor. E, böyle bırak. Benim için problem yok. Hocam bunun cevabı yüz bölü yedidir. Bölmene gerek yok. Böyle bırak. Birimi ne? Birimini söyle. Neyi neye böldün?
yüz, binin bölümü, birimi neydi? Metre. Öbürü e gene metre bölü saniye değil mi?
Metre.
Bak birimleri aynı. Tamam. Birimler ikisinin de metre bölü saniye. Bak biri yirmi çıktı, biri yüz bölü yedi çıktı. Farklı olabiliyor. Yani hız ve sürat farklı değerler alır. Çünkü biri skaler, biri vektöreldi. Hatırlıyor musunuz skaler ve vektörel kavramlarını?
Evet hocam.
Yapmıştık. Hatta diyorduk ki neydi? Sürat skalerdi. Onun vektörel olan cinsi hızdı değil mi? Böyle bir yorum yapmıştık. Hatırlıyor iseniz. Bakın gençler, burada tahtada gördüğünüz şeyler kırk puan değerinde. Yani sayılar değişse de yapabilirsiniz. Mantığı anladıysanız. Bunların fotoğrafını gerçi YouTube'a atacağım. Fotoğrafını çekmenize gerek yok. Burayı anladıysanız bir tane daha örnek çözelim. Anladınız mı burayı? Sıkıntısı olan varsa
Anladık hocam.
Anladık hocam.
tamam. Bakın bir örnek daha çözelim. Aslında örnek size çok zor gelecek ama çok basit.
Hocam bir tane de biz çözsek.
Tamam, olur. Mesela o zaman hızlı çözülebilecek bir şey yapalım. Çünkü bunu YouTube'a atacağız ya. Ee, dur, şu an rengi seçemedim. Heh, kalemimi seçtim. Buraya gel. Hatta şöyle olsun. Buradan buraya, buradan buraya, buradan aşağıya. Hocam biz çözeceğimiz için zorlaştırıyorsunuz. Böyle gitsin. Böyle sorsam yapabilir misiniz? Çok mu zor olur? Bence olmaz.
Hocam deneyelim.
Bir deneyelim. Hocam bak. Burası okul. Okul ev olmasın hep ya. Ne olsun? A V M'ye gidelim. Tabii koronavirüs olmadığı zamanlarda. A V M'ye gidelim. Evden A V M'ye gidelim. Evden A V M'ye gidecek bir öğrenci. Şurada iki yüz elli metre. Şurada iki yüz elli metre. Burada üç yüz elli metre. Şurada yukarı doğru yolu da çizelim şöyle. Bu da bu tarafa. Yukarı doğru üç yüz metre. Yukarı doğru beş yüz metre. A V M'ye hop Arzunur geldi. A V M'ye ne kadar sürede gitsin bu arkadaş? yüz kırk saniyede ulaşan Kim olsun? Enes olsun hadi. Enes'in A şıkkı aldığı yol. Hesaplamaya başlayın hemen. Aldığı yol. B şıkkı yer değiştirmesi. C şıkkı hızı. D şıkkı süratini bulunuz. Birazcık bekliyorum gençler çözün diye. Bu arada kopya vereyim. Şu an şekil şu an size çok tuhaf geliyor olabilir. Hocam sağa doğru ne kadar gitmiş bak. Toplam sağa doğru ne kadar gittiğini bul. Üçgen çizebilmek için. Toplam yukarı doğru ne kadar gittiğini bul. Zaten bunu bulduktan sonra her şey çözülecek. Bu bir sağa gitmiş bir yukarı. E sağa gittiklerini buraya yaz. Yukarı gittiklerini buraya yaz. Sonra zaten üçgeni tık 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 çözeceksin. Değil mi? Bunların her biri dik bu arada, yazmamışım da. Ben sustum. Top sizde gençler. Var mı? A şıkkını en azından bulan. A'yı
Hocam onu buldum, bir de sürati buldum.
Ben
sürati buldun. Onu buldun. Yer değiştirmede sıkıntı mı çıktı?
Hocam onda biraz sıkıntı çıktı.
Beraber, beraber yapalım gençler.
evet bende de.
Hocam bir kere aldığı yolu herkesin bulması lazım. Ne yapıyorduk?
Kolaydı hocam.
Ne verdiyse topluyordun. Allah ne verdiyse. Ne var? iki yüz elli var mı? Var. Üstüne ne var? Ne koydum? üç yüz. Üstüne üç yüz elli. Üstüne Ne var? beş yüz.
beş yüz.
Hepsini topladınız kaç çıktı?
bin dört yüz.
bin dört yüz metre.
bin dört yüz. Aynen öyle. bin dört yüz metre benim aldığım yol. Hocam daha kolay şekilde mesela iki yüz elli ile üç yüz elliyi önce toplarsın. Ne yapar? Burası altı yüz yapar. dokuz yüz, bin dört yüz diye toplayabilirsin. Artık size kalmış orasını daha hızlı nasıl toplarsınız? Hocam hazır demiş ki bak Enes az önce, Enes değil mi bu arada? E, sesinden tanıyabiliyorsam. Enes sen miydin sürati bulan? Kimdi sürati bulan?
Evet hocam benim.
Biri Enes, öbürü kimdi?
Bulamadım hocam sürati.
Sürati bulamadın. Tamam bakalım. Hocam dedi ki Enes. Hocam ben hazır aldığı yolu bulmuşum. Sürat ne demekti sürat? S eşittir alınan yol bölü, yani alınan yol dediğim bin dört yüz bölü geçen zaman. Geçen zaman kaç saniye? E yüz kırk saniye.
yüz kırk.
E hocam bunu bin dört yüzü yüz kırka bölelim. Çat çat
on.
on.
burası gitti. Burası on çıktı. Birimi neydi?
Hocam ben aslında onu bulmuşum da.
Metre bölü saat.
Aynen metre, metre bölü saniye.
Saniye.
Aynen. Bulmuşsun da ne olmuş?
Hocam ben onu bulmuşum ya.
Bulmuşsun. Olur. Ya bazen böyle kendimize güvenemeyebiliyoruz. İşte bu mudur acaba falan. Ya basit. Aldığın yol. Şimdi hıza yazmışsın.
Hocam ben onu hıza yazmışım. Bu bulduğumuz şey.
Ha bak C şıkkında olduğu için az önceki örnekte C'deydi.
Evet, kaçtım.
Alınan yol gençler sürat, bak unutma. Sürati nasıl buluyorsun? Alınan yoldan. Sürat, sürat skaler çünkü. Dilim dönmüyor. Hocam yer değiştirmeyi bulursak bizim için sıkıntı yok. Şimdi ben size şurada bir kopya vermiştim. Sağa doğru toplam ne kadar gitmişim bana onu söyleyin. iki yüz elli. Bunlar mı sağa doğru giden? Gittiğim kısımlar. Ha, size doğru sol mu oluyor?
Evet hocam.
Ha, size doğru sol oluyor galiba. Neyse. Bunlar topladım, burası kaç çıkar abi? iki yüz elli ile üç yüz elli bir topla.
altı yüz.
altı yüz. Hocam o zaman şu alt tarafa ben altı yüzü yazdım mı? Yazdım. Yukarı doğru toplam ne kadar gitmişim? Onu da farklı renk kalemle yapayım.
sekiz yüz.
yüz, beş yüz.
sekiz yüz.
E, topladım. sekiz yüz. Tanıdık geldi mi? altı yüz, sekiz yüz ve dik üçgen. Az önceki örnekte az önceki örnekte hocam dedim ki altı var, sekiz var.
Hocam bir tane daha sorun ya.
Buraya onu yapıştıracaksın özel üçgenler videosundan. Hocam iki tane de yanında sıfır mı var bunların? O zaman bunun yanına da iki sıfır ekledim. bin metre. Hocam benim yer değiştirmem neymiş? bin metre. Burada yalnız sınav kağıdında sadece bin metre yazanı kabul etmem.
bin metre.
Bana şu üçgeni en azından göster ya da kısa.
Hocam yüz bölü on dört çıkıyor da.
O da ne çıkıyor? Aynen öyle. Diğerini hızı bulacak olursak, hocam hızı bulacak olursak hız neydi?
Bölü on dört.
Ee, al, yer değiştirme yani bin bölü yüz kırk.
Birer sıfır götürelim en azından. Ha, sadeleştirme yapmadık demesinler. yüz bölü on dört. Sadece yüz bölü on dört dersen Enes dokuz puan alırsın bu kısımdan. Çünkü bunun birimi var. Birimi ne? Metre bölü saniyeyi yazacaksın.
Saniye.
Tamam. Metre bölü saniyeyi yazman gerekiyor. Burada gençler probleminiz olmasın. kırk puan toplam buradan var. Ve böyle sayıları çok uçuk kaçık başka üçgenlerden vermem. Yani genellikle üç, dört, beş üçgeninin katlarını veririm. Haberiniz olsun. Tamam. Ee, özel üçgenler videosunu izlerseniz şunun nasıl bulunduğunu özel üçgenler videosunda detaylıca anlattım.
Tamam hocam.
Oraya bakın. Elinizde bir kalem kağıt olsun. Çizerek bunları yapmaya çalışın. Gerçekten bunu anlarsanız onuncu sınıfta galiba görüyorum. E, geometri kısmında e, daha rahat edersiniz. Matematikten de yararı olur size. Haberiniz olsun. Oy, benim dersim için bugünlük bu kadar yetiyor galiba. İki dakikamız kalmış. İki dakikada da yoklamanızı alırım ancak. Tamam işte. Bak derse geldiniz, bir şey kaybetmediniz. Üstüne kazandınız. kırk puanlık soru öğrendiniz gençler. Bunları bir yerde değerlendirin.
Hocam hem de eğlenceli derseniz.
Ne? Anlamadım.
Eğlenceli geçiyor hocam.
Ya eğlenceli geçecek, geçmesi lazım zaten. Ya bir şekilde geçmiyorsa da siz onu eğlenceli hale getirin. Siz konuşun. İnanın bana e, hani karşınızdaki öğretmen de hani espri yapın tabii, ders dışı değil, böyle dersi sulandırma amaçlı değil. Bir şey yapın. İnanın bana öğretmenler zaten bu dersleri eğlenceli hale getirmeye çalışıyor. E, sıkıntı yaşamazsınız. Var mı benden bir isteğiniz gençler? Yoklamanızı aldım.
Yok hocam, kendinize iyi bakın.
Yok hocam.
Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. E, Allah'a emanet olun.
Görüşürüz hocam.
Bay bay.
Görüşürüz hocam. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.